Şu şeker fabrikaları meselesi niye bu kadar büyütüldü mesela?
Ya şeker fabrikaları meselesi.
Neticede ben şunu arz edeyim Abdurrahman Bey. Bir şeker fabrikasını bugün Türkiye arzu ederse, Türkiye ihtiyaç varsa, üretim de varsa ve de yararlı ekonomik olduğuna inanılıyorsa hemen dört tanesini bir senenin içinde kurabilir. Böyle de bir gücümüz var.
Altı ayda kurabilirim. Çok da destekli ya.
Ha, mesela Afyon Şeker Fabrikası var benim bildiğim. Şeker fabrikası var ama e, yani üç ay üretim yapıyor. Ondan sonra on sekiz on iki ay millete ücret ödüyor, işçilere falan, çiftlik gibi yani.
Üretim ne abi? Üretim, üretim ne var?
Şimdi e, devletin e, toplu iğne üretemediği dönemde bu asli görevleri yapmış olması Cumhuriyet'in bir kazanımı.
Evet. Evet.
Tamam. Ama bugün artık devletin bu işleri yapmasına gerek yok.
Evet.
Biz kitleri uzun süre yetmişli, seksenli, doksanlı yıllarda konuştuk. Kitler bütçeye yük, devlete yük, devlete yük diye.
Kamu iktisadi teşebbüsler.
Biz bugün biz bugün kalkıp o devlete yük olanları bertaraf ediyoruz.
Evet.
Bunların özel sektöre devrini sağlıyoruz. Bundan şikayet edilmesi gereken bir şey yok. Ama e, şuraya geleceğim.
Evet.
Kılıçdaroğlu'nun burada aradığı şey Erdoğan karşıtlığı üzerinden bir prim yapabilmek.